Evet arkadaşlar, kuşlara her gün yem veriyorum. Arkadaşımın omzuna kaldı. Ee, benim kuşlar yine dükkanıma geldi. Her gün onlara yem veriyorum, suluyorum. Görüyorsunuz değil mi? İşte sevginin açmayacağı bir şey yok. Bütün kapılar açıyor sevgi. Hayvanlar falan anlıyor. Onların ağzı dili yok ha. Görüyorsun dükkanıma yemişsin. Ben sana yem getireceğim şimdi. Bir dakika. Ay, yem getireyim abicim ona ben. Vereceğim bir dakika.
Evet, İznik'e geldim. İznik'teki şu görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar?
Hadi bakalım yemlerimi iyi bakayım.
Bizim İznik'imizin harika esnafı
Hadi. Hadi. Evet.
şair Harun arkadaşımız, görüyorsunuz kuşları elleriyle besliyor.
Evet. Avucumdan yem yiyorlar dükkanımda, görüyorsunuz.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey, kumruyu eliyle besliyor. Tabii ki evet.
Görüyorsunuz. Sularını veriyorum her gün köpeklere, kuşlara.
Kendi de kuş yürek kuş yürekli bir insan.
Evet, çok teşekkür ederim bu ilginizden dolayı.
Harika bir insan. Evet. Evet.
Bana olan bu gösterdiğiniz yakınlıktan dolayı kendi size şükranlarımı sunuyorum.
Evet.
Var olun.
Evet.
İşte abi dediğim gibi sevginin açmayacağı kapı yok. Bu dünya, üç günlük dünyada güzel insan olmak, hoşgörülü, güler yüzlü, mütevazi, alçak gönüllü insan olmak önemli olan.
Evet.
Şan, şöhret, makam, mevki hepsi gelip geçici. Şu kuşlara yem verişim bana yetiyor, görüyorsunuz.
Ya. Ya.
Bakın.
İznik'imize elli yılını vermiş, elli yıldır e, esnaflık yapan, aynı yerde esnaflık yapan arkadaşımızla e,
E, evet. Evet. Bakın bakın ayağını da koydu ha. Ayağını da koydu avucuma.
gö- görüyor musunuz arkadaşlar?
Yavrum gel seni bir öpeyim mi?
Şu, şu, şu dostluğu görüyor musunuz?
Gel. Gel seni bir öpeyim hadi.
Bakın, bakın.
Gel gel öpeyim gel.
Ben, ben İsviçre'de hayvanların,
Evet.
Harun abi ver buğdayı bana.
kuşların insanlardan kaçmadığını gördüm.
Evet.
Ama burada
Masama geliyorlar. Burada masamda yemek yiyorlar.
ilk defa böyle bir şey şahit oldum.
Evet abi. İşte sevgi.
Hocam teşekkür ederim.
Sağ olun.
Harikasın, harikasın.
Çok teşekkür ederim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Herkese selamlar.
Hoşçakalın. Bütün ülkemdeki bütün vatandaşlarıma, Türkiye'yi seven herkese İznik'ten kucak dolusu saygı, sevgilerimi gönderiyorum.
İz, tüm dünya insanlar.
Tüm dünya insanlarına.
Harikasın abi.
Gününüz aydınlık, yolunuz açık olsun.
Var olasın.
Var olasın.
Var olasın.
Hepinizi İznik'e davet ediyorum ha. Baş tacımsınız.
Evet.
Misafirperverim. Gelin bir çayımı, çay ikramında bulunayım.
Duyuyorsunuz değil mi sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım? Böyle bir insanı görmeniz, çayını içmeniz, böyle harika bir esnaf.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi bekliyoruz İznik'e. Hepinizi bekliyoruz.
Bye bye.
Sevgiyle kalın.
See you later. Good day.